Merhaba, yazarlık sohbetlerimize devam ediyoruz yine.
Merhabalar.
Geçen seferlerde hani edebiyat kelimeler bittiğinde o aporya dediğimiz yerde nasıl devreye giriyor, zamanı nasıl farklı ele alıyor bunları konuşmuştuk biraz.
Evet, lirik zaman, dramatik zaman, anlatının o esnek yapısını, felsefenin soyutlamalarından ayrıldığı noktaları biraz kurcalamıştık.
Aynen. Şimdi ise e, belki de en başa dönüyoruz. Çok daha kök bir soru var masada. Yazarın kendini bilmesi, yani kendi varlığını farkında olması, bu durum yazdığı şeyi, o anlatıyı nasıl etkiliyor?
Hı hı.
Bu meseleye odaklanacağız bugün. Ana kaynağımız da Uzak Sanat kanalının Sil Baştan Yazarlık serisindeki e, üçüncü çalışma.
Çok kilit bir noktaya değinen bir çalışma gerçekten. Zaten oradaki temel iddia da bu. Yani kendini bilmek meselesi aslında edebiyata o ruhu veren, onu asıl besleyen şey.
Yani yazarın kendiyle hesaplaşması mı diyelim, kendi varoluşunu kavraması mı?
Tam olarak o. Yazarın kendi varlığıyla kurduğu ilişki metinin içine işliyor adeta, D N A'sı oluyor.
Çalışmada bunu açmak için ilginç bir yerden başlıyor. İbni Sina ve o meşhur uçan adam düşünce deneyi. Hani hiçbir dış uyaran yok, boşlukta asılı bir insan.
Evet, sadece düşünerek bile kendi varlığını fark edebileceği fikri. Çok soyut bir nokta.
Ama işte ilginç olan şu, İbni Sina bu felsefi sonuca, bu soyutlamaya ulaştıktan sonra durmuyor. Bir hikayeye ihtiyaç duyuyor. Hayy bin Yakzan'ın ilk versiyonunu yazıyor. Neden, yani felsefe neden hikayeye muhtaç kalıyor burada?
Güzel soru. Şöyle belki, felsefe varlığı soyut düzlemde kanıtlıyor, evet, ama hikaye o varoluşa bir beden veriyor, bir hayat veriyor. Onu bir zaman ve mekanın içine oturtuyor. İşte o deneyim hissi.
Hı hı.
Nitekim İbni Tufeyl'in İbni Sina'dan etkilenerek yazdığı Hayy bin Yakzan versiyonu çok daha e, romana yakın duruyor. Oradaki soyutlama da farklılaşıyor dikkat edersen. İbni Sina insanı bedenden, duyulardan soyutlarken İbni Tufeyl karakteri toplumdan soyutluyor. Issız bir adaya koyuyor.
Ve o karakter Hayy bin Yakzan, annesi sandığı Ceylan ölünce hayatı anlamlandırmak için ne yapıyor? Doğayı inceliyor. Yani somut olana dönüyor.
Aynen, biyolojiyle başlıyor, gökyüzüne bakıyor, astronomi. Yani felsefi düşünce hikaye sayesinde yeryüzüne iniyor, maddeye, zamana dokunuyor.
Bu çok önemli bir fark. Sanki o yaşanmışlık hissi gerekiyor.
Kesinlikle. Bak, Batı felsefesinde de paraleli var bunun. Descartes çıkıyor, düşünüyorum o halde varım diyor. Her şeyden şüphe ediyor ama düşüncesinden edemiyor.
Çok temel bir başlangıç noktası gibi.
Evet. Ama sonra Kant geliyor ve bir dakika diyor, dur bakalım diyor Descartes'a. Kendini zaman ve mekandan bağımsız nasıl düşüneceksin ki?
Aa, evet, çok doğru.
Yani düşüncenin kendisi bile bir akış içinde.
Bir şimdi de bir burada gerçekleşiyor. Zaman ve mekan olmadan düşünce bile yok aslında Kant'a göre.
Vay canına. Yani insan düşünürken bile o düşüncenin aktığı zamanı fark ediyor aslında, değil mi?
Tabii. Bu da bizi yine nereye getiriyor? Anlatıya. Zaman ve mekan içindeki olay örgüsüne. Bak Platon örneği de var çalışmada. Devlet kitabında adaleti anlatacak.
Evet, ideal devleti tasarlıyor sıfırdan. Yani var olanlardan soyutluyor tamamen.
Muazzam bir felsefi yapı kuruyor ama kitabın sonunda ne yapıyor? Yine bir hikayeye sığınıyor. Er mitosu. Öbür dünyayı görüp gelen askerin hikayesi.
Neden peki? O kadar soyutlamadan sonra neden yine hikaye?
Çünkü felsefi soyutlama o zamanın akışını, o birebir deneyimi, o yaşanmışlığı yaratmakta zorlanıyor belki de. Hikaye ise tam olarak bunu yapıyor. Zaten videoda da denildiği gibi bu soyutlama çabası, hani bir konuyu her şeyden yalıtarak anlama isteği, sonra Robinson Crusoe gibi, Ütopya gibi ada anlatılarında da devam ediyor.
Çok ilginç bir paralellik. Peki, bu bizi başka bir temel soruya getiriyor. Çalışma da bunu soruyor zaten. Anlatıyı insandan ayırabilir miyiz? Yani insansız bir anlatı mümkün mü?
İşte bu da kritik. Mesela hayvanların konuştuğu filmler var. Ama onları yapan kim? İnsan. İzleyen, anlamlandıran kim? Yine insan.
Doğru. Yani o bakış açısı hep insana ait.
Kaçınılmaz olarak evrendeki bir toz zerresini anlatsak bile muhtemelen onu insanın yokluğu veya insana olan uzaklığı üzerinden kurarız. Ya da işte videodaki uzaylılara gönderilen hikaye örneği. Belki ancak okuyucu insan olmazsa anlatı insandan kopabilir. O da belki dil analizinden falan yine bir özneye ulaşılır mı acaba? Şüpheli.
Yani sonuçta hep şuraya varıyoruz. Anlatı dediğimiz şey zaman, mekan ve üçü bir arada.
Ve insan. Bu da bizi doğrudan yazarın kendisine, onun varlığına geri getiriyor. İlk sohbetlerde bahsettiğimiz Paul Ricoeur'ü hatırlayalım. O üçlü mimesis kuramı.
Hı hı. Mimesis bir, iki, üç.
Yani yazarın zihnindeki tasarım, sonra eserin kendisi, sonra da okurun onu alımlaması, yeniden yaratması.
Ve yazar her aşamada var aslında. İlk fikirde zaten var. Eserde karakterler, olay örgüsü aracılığıyla onun anlayışı var. Hatta Ricoeur diyor ya, yazar da kendi eserini okuyarak kendini yeniden var eder bir bakıma.
Kesinlikle. İşte videonun vurguladığı temel nokta burası. Yazarın kendini bilmesi, kendi varlığının farkında olması, yazdığı eserin derinliğini, katmanlarını, evrenselliğini doğrudan etkiliyor.
Felsefe bile bakın, varlığı kanıtlamak için soyut düşüncenin sonuna geldiğinde kendini anlatmak için hikayeye sığınmak zorunda kalıyor.
Evet, bu çok çarpıcı.
Bu da gösteriyor ki kendini bilmek sadece felsefenin işi değil. Anlatının, dolayısıyla yazarlığın da tam merkezinde duran bir mesele. Ham maddesi adeta.
O zaman şöyle toparlayabiliriz belki. Bu çalışma bize gösterdi ki kendini bilme arayışı felsefeden edebiyata doğru akıyor ve anlatı dediğimiz şey insan varlığından, yani yazarın kendi farkındalığından koparılamaz.
Evet, yazarın o içsel yolculuğu bir şekilde eserin dokusuna işliyor. Anlatının kökeninde insanın kendini, dünyayı anlama çabası yatıyor aslında.
Üzerine biraz kafa yormaya değer sanki.
Kesinlikle ve bu farkındalık meselesi emin ol yazarlık üzerine yapacağımız gelecek sohbetlerde de farklı şekillerde karşımıza çıkacak. Bu sadece bir girişti.
Elbette bu serideki diğer çalışmaları, diğer videoları da konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar diyelim.
Görüşmek üzere.